Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle İslamiyet sonrası Türk destanlarını işleyeceğiz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar tablomuza İslamiyet sonrası Türk destanları Karahanlı dönemi, Kazak, Kırgız Kültür Dairesi, Türk-Moğol Kültür Dairesi, Tatar Kırım, Selçuklu Beylikler ve Osmanlı dönemleri olarak kendi içerisinde ayrılacak. Satuk Buğrahan Destanı Karahanlı döneminde karşımıza çıkacak. Manas Destanı, Kazak Kırgız Kültür Dairesi'ne Cengizname, Türk-Moğol, Edige, Tatar Kırım, Seyit Battal Gazi, Danişment Gazi Destanı ve Köroğlu Destanı Selçuklu Beylikler ve Osmanlı dönemlerinde karşımıza çıkacak. Şimdi Satuk Buğrahan Destanı ile başlayalım arkadaşlar. Özelliklerine bakarsak Karahanlılar dönemine aittir. Önemli. Karahanlı hükümdarı Satuk Buğrahan'ın farklı bölgelerde yaşayan insanları Müslümanlığa çağırmasını anlatır. Satuk Buğrahan kendisine inanmayanlara keramet gösterir. Karahanlıların 920-958 yılları arasındaki hükümdarı Satuk Buğrahan 932 yılında İslam'ı kabul ederek tarihteki ilk Müslüman Türk hakanı olmuş. Türk topluluğunun toplu halde İslam'a geçmesini sağlamıştır. Önemli bir bilgi arkadaşlar. Burada ise Satuk Buğrahan Destanı'nın bir örneğini görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir örneğimiz var burada, örnek sorumuz. İslamiyet sonrası Karahanlı Devleti döneminde oluşan destan aşağıdakilerden hangisidir? Zaten az önce öğrendik arkadaşlar. Satuk Buğrahan diyeceğiz arkadaşlar. Manas Destanı'yla devam ediyoruz. Kırgız Türkleri arasında doğmuştur. Bakın Kırgızlara ait olduğunu bileceksiniz. Ve önemli özelliği şudur arkadaşlar, dünyanın en uzun destanıdır. Manas'ta Satuk Buğra gibi İslam'ı yaymak için çalışmaktadır. Ancak destanda İslamiyet öncesi yaşayışa ait pek çok unsur da bulunmaktadır. Destanın asıl kaynağı Mani dinine mensup olan Karahitaylarla Müslüman olan Karahanlılar arasında meydana gelen siyasi ve askeri mücadeleler sırasında Kırgızların yaşadıkları olaylardır. Manas destanı Müslüman Kırgızlarla putperest Kalmuklar arasındaki mücadeleleri anlatıyor arkadaşlar. Ama bizim bilmemiz gereken, bakın, Kırgızlara ait olduğunu ve dünyanın en uzun destanı olduğunu kesinlikle unutmuyorum. Destan 3 bölümden oluşuyor. Bunlar Manas, oğlu Semetey ve torunu Seytek ile ilgili bölümlerdir. Manas destanında kahramanlık konusu geniş bir yer tutacak arkadaşlar ve Manas'ın atı da destanda en yakın olarak geçer. Atının adı Taymurul'dur. Önemli. Kırgız sözlü geleneğinde Manas'ın anlatımı devam etmektedir. Manas destanında Manas'ın doğumu, daha beşikteyken konuşmaya başlaması, kafirleri yeneceğini söylemesi, büyüyüp delikanlı olunca Çinlileri yenmesi gibi şeyler anlatılıyor arkadaşlar. Battal Gazi destanına bakarsak arkadaşlar, bu da Emevilerin Bizans'a karşı açtıkları savaşlarda Battal lakabıyla şöhret kazanmış bir Müslüman Arap emirinin kahramanlıkları anlatılır. Destanda Emeviler zamanında Arap ordusuyla İstanbul'u kuşattığı anlatılmaktadır. Kuşatma hem denizden hem karadan yapılmış fakat başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Destanın kahramanı Arap olmasına rağmen Türk halkı ona Anadolu gazilerine uygun bir unvan olmak üzere Battal Gazi adını vermişlerdir. Battal Gazi Türk gazi tipinin örneklerindendir. Atının adı Aşkar'dır arkadaşlar. Yine bilmemiz gereken bir bilgi. Burada da Battal Gazi destanının örneğini görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Danişmentname. Bu ise arkadaşlar İç Anadolu'da Bizans'a karşı yaptığı fetihlerle şöhret bulan ve burada kendi adıyla anılan bir devlet kuran Danişment Gazi'nin fetihleri anlatılır. Kahramanı Türk olan Anadolu'da meydana getirilmiş ilk kahramanlık destanıdır. Bakın önemli bir bilgidir bu. Başta Battal Gazi soyundan olan Danişment Ahmet Gazi olmak üzere Danişmentlilerin kahramanlıklarını, bunların Bizans, Haçlı ve Ermenilerle olan savaşlarını anlatır. Danişmentname ilk olarak Sultan II. İzzettin Keykavus'un emriyle yazıcılardan İbn Ala tarafından derleniyor arkadaşlar ve Anadolu'nun fethini anlatan bu destanda Danişmentlere büyük yer ayrılacak. Devam edelim. Battalname'nin devamı gibi görünen eser ondan daha küçük, daha az olaylı ve daha basittir. Ancak mali özellikleri daha çoktur. Bu eserde münacatlar, Allah'a sığınıp yardım dilekleri, Hızır Aleyhisselam'a görünüp yaraları iyileştirmesi, bazı Hristiyanların rüyalarında Peygamber Efendimiz'i görerek Müslüman olmaları, kimi Hristiyan kızların mücahitlere evlenmeleri gibi dini motifler yanında tarihi ve efsanevi unsurlar da görülmektedir. Eserin son bölümünde anlatıcı dünyanın faniliğinden bahsederken dini ve ahlaki nasihatler de verir. Danişmentname'de tarihi masallaştıran ve tarihe ışık tutan parçalar da vardır arkadaşlar. Ve Danişmentname'nin kahramanı olan Melik Danişment Gazi, Battal Gazi'ye benzeyen bilgili, dindar ve usta bir kumandandır. Bir kılıç darbesiyle düşman askerlerin başını ve vücudunu oturduğu atın eyer kayışına kadar ikiye böler, muharebe esnasında attığı naralarla koca bir orduyu dağıtır. Burada ise arkadaşlar yine bir Danişmentname destanının örneğini görüyoruz. Köroğlu destanına baktığımızda arkadaşlar Türk, Altay, Anadolu ve Azeri efsanelerinde ve halk öykülerinde yer alan söylencesel kahramanın öyküsünün anlatıldığı doğal bir destandır. Köroğlu destanı uzun asırlardan günümüze ulaşan ve hala anlatım geleneğindeki yerini koruyan sevilen bir destan olarak karşımıza çıkar. Baş kahramanı destana da adı veren Köroğlu'dur. Köroğlu destanı kahramanı Ruşen Ali'nin ve babası Koca Yusuf'un Bolu Bey'i ile mücadelelerini ele alır. Kahramanı 16. yüzyılda yaşamış halk ozanı Köroğlu'dur. Türk dünyasında ve Türklerle uzun asırlar beraber yaşamış milletlerde derin etkiler bırakmış destani bir eserdir.
Köroğlu destanı Orta Asya'dan Balkanlara kadar Oğuz Türkleri arasında bilinen, söylenen, anlatılan ünlü bir destandır. Osmanlı sahası ile Orta Asya sahası olmak üzere iki ayrı saha içinde şekillenen destanın buna bağlı varyantları oluşmuştur. Köroğlu'nun Türk kültür ve edebiyatında özel ve önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Köroğlu terimi gücün simgesi, düşkünün, çaresizin, mazlumun yanında zulmün karşısında olan bir gücün temsilcisi olduğundan büyük insan kitlelerinin kabulleri arasında yerini almış, kültür ve edebiyatın birçok türünü etkilemiştir. Köroğlu hikayelerinde macera, Köroğlu'nun ya bir yiğit ya da bir güzel haberi almasıyla başlar. Önemli bir bilgidir arkadaşlar bu da. Hikayelerin Köroğlu'ndan sonraki ikinci kahramanı olan Kırat, onun en iyi yardımcısı. Kırat'ı unutmuyoruz arkadaşlar, atının adı. Köroğlu hikayelerine destan özelliği kazandıran iki önemli olay vardır. Bunlardan ilki Köroğlu'nun Bolu Bey'in seyisi olan babasının Bolu Bey'ine efsanevi bir aygırla birleşen bir kısrağın payını getirmesi. Seyis'in bu tayı Bolu Bey'ine layık görmesinin hakaret kabul edilmesi ve Seyis'in gözlerinin kör edilip aynı taya bindirilerek ölüme terk edilmesi. Bunun üzerine dağları kendisine mesken tutan Seyis'in oğlu Köroğlu ile Kırat'ı yetiştirip bunlar vasıtasıyla başta Bolu Bey olmak üzere gelip geçenden intikam almak istemesidir. İkinci olay ise delikli demir adı verilen ateşli silahların icat edilmesiyle eşkıyaların törelerini yürütecek ortamı bulamayarak hakim güçlere baş eğmesi sonucu bir eşkıya olan Köroğlu'nun da ortadan kaybolmasıdır. İslami dönem Türk destanları arasında yer almakla beraber Köroğlu destanında dini bir özden söz etmek mümkün değildir arkadaşlar. Baktığımızda burada da yine arkadaşlar destandan bir örnek görüyoruz. Bir sorumuz var burada. Diyor ki Köroğlu hikayelerin başlatıcısı olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Köroğlu'nun evinin basılması, Köroğlu'nun babasının kör edilmesi, Köroğlu'nun bir güzelin haberini alması, Köroğlu'nun uykudan uyanması, Köroğlu'nun şiir okuması. Cevabımız C arkadaşlar. Az önce de dedik. Olayların başlatıcısı Köroğlu'nun bir güzelin haberini almasıyla başlar. Cengiz Han destanıyla devam edersek arkadaşlar, Orta Asya'da yaşayan Türk boyları arasında 17. yüzyılda doğup gelişmiştir. Cengizname Moğol hükümdar Cengiz'in soyu, hayatı, kişiliği ve fetihlerini işler. Cengiz Han'ın diğer adı Timuçin'dir. Soyu Oğuz Han'a dayanan Cengiz Han ve oğulları Doğu Asya'dan Doğu Avrupa'ya dağınık ve irili ufaklı devletler halinde yaşayan bütün hakları hakimiyet altına almıştır ve böylece Asya tek bir çatı altında toplanmıştır. Cengizname'de Cengiz Han Türk kahramanı olarak kabul edilmekte ve Türk tarihi gibi anlatılmaktadır hikaye. Orta Asya'da yaşayan Türkler, özellikle de Başkurt, Kazak ve Kırgız Türkleri Cengiz Destanı'nı çok severek günümüze kadar yaşatmışlardır.
Cengiz Uygurlara ait Türeyiş Destanı kahramanları gibi gün ışığıyla Kurt Tanrı'nın çocuğu olarak doğar. Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada işte zaten Cengiz Han Destanı'nın örneğini görüyoruz. Ve burada bir sorumuz var. Hemen çözelim. Diyor ki İslamiyet öncesi Türk destanlarından biri olan Türeyiş Destanı'ndan kurttan doğma motifi İslamiyet sonrası hangi destanda karşımıza çıkar? Bakın İslamiyet sonrası dediği için Cengiz Han burada bizim kurttan doğma motifinin karşımıza çıkan destanıdır arkadaşlar. Edige Destanı'yla devam ediyoruz. Destanın adı Altın Ordu Hanı ve bu destan kahramanı Edige Mirza Bahadır'a atfen verilmiştir. Edige Mirza Bahadır'ın devletini ayakta tutabilmek için yaptığı büyük mücadeleler ölümünden sonra destan haline getiriliyor arkadaşlar. Ve bunlar doğal destanlarda, bir de karşımıza İslamiyet sonrası yapma destanlar çıkıyor. Yapma destanlar arkadaşlar bir sanatçının toplumu etkileyen herhangi bir olayı doğal destanlara benzeterek söylemesi sonucu oluşur. Yazarının belli olması, daha yakın zamanda yaşanan olayları konu alması ve olağanüstü durumlara yer vermesiyle doğal destanlardan ayrılır. Yapay destanlarda destan malzemesinin daha bilinçli, eleştirel, ironik bir biçimde kullanıldığı görülür. Dünya edebiyatında bu türün pek çok örneği vardır. Bu yapay destanlarının dünya edebiyatındaki örneklerine baktığımızda Kaybolmuş Cennet, Milton'un arkadaşlar İngiliz edebiyatında insanın cennetten kovuluşu ve Tanrı'nın şeytanla mücadelesi anlatılır. Kurtarılmış Kudüs, İtalyan edebiyatında 1. Haçlı Seferi'nde Kudüs'ün alınışı anlatılıyor. İlahi Komedya Dante'ye ait İtalyan edebiyatından yine burada Dante'nin hayal dünyasına canlandırdığı ölüm sonrası cennet, cehennem ve Araf yolculuğu anlatılıyor. Ve Çılgın Orlando arkadaşlar yine İtalyan edebiyatı, bu destanda Hristiyanlar ile Müslümanlar arasında geçen savaşlar anlatılmıştır. Türklere ait yapay destanlar bizim için önemli olan kısmı bu. Bunları bileceksiniz gençler. Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir. Çakır'ın Destanı yine Fazıl Hüsnü Dağlarca. İstanbul Fetih Destanı ve Çanakkale Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya ait yapay destanlardır, önemlidir. Ve bir sonraki önemli destanımız Genç Osman Destanı, bu da Kayıkçı Kul Mustafa'ya aittir. Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet Ran'a, Sakarya Meydan Savaşı Ceyhun Atıf Kansu'ya aittir arkadaşlar ve Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı ise Gülten Akın'a ait bir yapay destan olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada da Şehitler Destanı'nın örneğini görüyoruz. Hemen bakalım.
Durduk süngü takmış kafir diye bizim destanımız. Durduk süngü takmış kafir ayakta, bizde süngü yok. Bir hayret kızıllığa kardı üstümüzden, dehşetten daha çok. Durduk süngüsü düşmanın pırıl pırıl, önümüze çıktı bir gündüz bir gece, korku değil haşa bir büyük düşünce diye görüyoruz arkadaşlar örneğini. Evet gençler, konumuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.